Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Dün Amerika borsalarına baktığımız zaman Dow Jones ve S&P'de düşüş, diğer taraftan Nasdaq'ta yükseliş var. Son 3-4 gün işlem gününde olduğu günün esasında tekrarı. Dün S&P ve Dow Jones'un düşmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi artık önümüzdeki hafta Noel kutlamaları, daha sonra yılbaşı kutlamaları var. Bu noktada mümkün olduğu kadar bulaşı mümkün olduğu kadar sınırlandırmak amacıyla aşı başlamış olması nedeniyle bazı kısıtlamalar geliyor. Bu New York'ta tamamen kapatmaya varılabileceği şeklinde açıklandı. Restoranların belli bir kısmı açıkken bunlar dün itibariyle New York'ta kapatıldı. Bugün itibariyle biraz önce de İtalya'da 10 Ocak'a kadar genel bir kapatma olacağı belirtildi. Yani burada da Avrupa'da birçok ülkede de kapatma ile ilgili karar alınabilir ama bu kapatmalar tamamen işte insanların Noel ve dini bayramları olan Noel, evde toplanma dahil olmak üzere insanların bir araya geldiği, bir arada kutladığı, yılbaşı gibi bulaşın çok yoğun olabileceği günler olduğumuz için bunu da normal olarak karşılamalı. Ama piyasalarda genel itibariyle Amerika'daki bu olumsuz seyir veya satış baskısı Asya piyasasında etkilemiş durumda. İtalya'nın da haberi Avrupa tarafında da satış baskısına yol açabilir kapanmalar nedeniyle ama bunun kısa süreli olmasını bekliyoruz. Daha çok aşı haberleriyle belli bir fiyata doyum ulaşmış fiyatlarda bir kar realizasyonu olarak da yorumlayabiliriz. Emtia fiyatları da buradan bir geri çekilmeden nasibini almış durumda. Teşvik paketiyle gelişmeler devam ediyor. Cuma gününe kadarki süreç içerisinde oradaki gelişmeler takip edecek ama orada da herhangi bir umut yok. Brexit gelişmeleriyle ilgili de dünden bugüne herhangi bir neticeye varılmış bir durum söz konusu değil. Borsa İstanbul'da da İvme devam etti. Yukarı yönlü hareket devam etti. Gene CAATSA ile ilgili gelişmeler, fiyatlamalar etkili olduğunu söyleyebiliriz. Risk alma iştahındaki yükselişle birlikte dün 1400 seviyelerine kadar yükseldik. O seviyelerden bir kar realizasyonu vardı. Dün akşam CAATSA ile ilgili geçen hafta anlattığımız esasında Bloomberg'de ve Reuters'ta çıkan haberin nihayetlendiğini gördük. Esasında bu cuma akşamı itibariyle beklediğimiz, hafta sonu itibariyle beklediğimiz bir gelişmeydi. Ama genel itibariyle baktığımız zaman Savunma Sanayi Başkanlığı'na ve Savunma Sanayi Başkanı'na gelmiş yaptırımlar, olağan yaptırımlar olarak yorumlayabiliriz. Bunun bugün piyasalardaki etkisi kısa vadeli yukarı, daha sonra bir satış olarak da görebiliriz. Çünkü bu katsayı şu an için konumlandırılmamış bir S-400'le birlikte gelen yaptırımlar, ileriki dönemde S-400'ün konumlandırılması başka yaptırımları da beraberinde getirebilir. O yüzden bu Risk tamamen bitti olarak hemen kısa vadede bakmamak gerekli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde 1397-1400 seviyelerinde bir kâr satış, yukarı yönlü açılış ve daha sonra bir satış baskısı bekliyoruz. Fiyatlar belli bir doyuma geldi. Bu seviyelerde biraz daha dikkatli olunması gerektiğinin kanaatindeyiz. Hisse senedi önerilerine baktığımız zaman da teknoloji, tüketici elektronik kısmında Arena ve Datagate'in bugün ön plana çıkabileceğini, kısa vade hareketlenmede ön plana çıkabileceğini, Anadolu Isuzu'nun iki günlük teknik hareketi sonrasında yükselişe devam edebileceğini, yurt dışındaki emtia fiyatlarındaki ürün fiyatlarının olumlu yönde etkisi de petrokimya içerisinde Korsa'nın olumlu etkilenebileceğini ve Turcas Petrol'ün de Azerbaycan boru hattının SOCAR tarafından yapılması ve doğalgaz boru hattının gelmesiyle birlikte olumlu yönde etkilenebileceğini düşünüyoruz. Hem de teknik olarak olumlu süreçte. Böylelikle önerilerimiz Arena, Isuzu, Datagate, Korsa ve Turcas Petrol'den oluşmaktadır. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.